Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Sıfır traktör almak isteyen arkadaşların birçok dolap dönüyor arkadaşlar bu durumda. Birçok üreticimiz o kadar birikimini toplayıp biriktirip mağdur hale düşüyorlar. Çünkü traktör üretimi şu anda az. Parça tedariğinden dışarı ihraç oluyor. Yani traktör bayilerde bulamıyoruz. En az bir 2 ay, 3 ay, 4,5 ay daha bekleyen var. Beklemek durumunda kalıyoruz. Burada da öyle bir rant oluşmuş ki bayiler arasında. Bunu her bayiye yıkmak istemiyorum. Pazar payı yüksek olan traktörlerin bayilerinde bazı böyle durumlar oluyor. Her bayiyi de kesinlikle bu işi içine koymuyorum. Yani belli kar elde etmek isteyen, daha çok yolmak isteyen, daha çok para almak isteyen bayilerimiz oluyor. İsim vermeyeceğim, kesinlikle marka vermeyeceğim. O kadar mağdur olan arkadaşlar sayısı arttı ki bana mesajlar geliyor, gittiğim yerde fark ediyorum, konuşuyorum. O kadar fazla ki. Onun için bu videoyu artık çekmek zorunda kaldım. Çekmek durumunda kaldım. Güncel bir sorun bu. Mesela gidiyorsunuz bayiye, şu traktörden alacağım. Tamam. Diyorsunuz ki bu traktörü ne kadar bekleyebilirim mesela, var mı? Bayi yoksa haftaya gelecek. 2 hafta sonra burası sırf bu traktörden olacak falan, bir sürü ağız. Tamam diyorsunuz. Ya da bazı bayiler var, çok sıra var. 2 ay, 3 ay bekleyebilirsiniz diyenler de var. Onlar da düzgün iş yapanlar var. Düzgün iş yapmayanlar da var söylediğim gibi. Tamam diyorsunuz. Fiyat artışı zaten devamlı fiyat artıyor. Zaten size hiç pazarlık payı yok. Mesela fabrika diyor ki bu traktörün fiyatı arkadaşım 315 bin lira tavsiye edilen internette fiyat koyuyor. Bu marka, bu modelin fiyatı 315 bin lira. Bayiye gidiyorsun 350 bin lirayı beğenmiyor böyle. Burada fabrikalarda seslenmek istiyorum. Ya siz bu durumu biraz denetleyin. Çünkü çok darılan, çok kırılan müşteriniz oluşuyor. Sizi üzülen, kırılan müşteriniz sayısı artıyor. Yani burada sempati yerine daha kötü duruma düşüyorsunuz. 315 ise 325 yapın. Ama net bir fiyat koyun. Bayilere gittiğimizde biz o fiyatı gördüğümüz o fiyatı alıp gelelim. 315 bin lira dediğim gibi 350 bin lira beğenmiyor adam. Ama o da kazanıyor. 315'e satan varsa o da kazanacak. Çünkü fabrikanın tavsiye ettiği fiyat o zaten. Yani burada fabrikalara seslenmek istiyorum. Lütfen bu durumu bir el atın. Fabrikada, internette yazan fiyat neyse o fiyattan bayiye sattırın. Bu sizin elinizde, müdürlerin elinde, bölge müdürlerinin elinde, fabrika yetkililerinin elinde ve patronların elinde arkadaşlar. Beni de izlediğini, takip ettiğinizi de iyi biliyorum. Lütfen burada biraz da anlayışlı olalım. Müşterilerimize, müşterilerinize karşı. Devam edelim. Yani, tamam diyorsun. 350 bin liraya ben bu traktörü aldım. Tamam, anlaştık. Sonra pazarlık etti, uğraştık, anlaştık 350 bin liraya. 313 bin lira yazan, 315 bin lira yazan fiyattaki. Daha sonra diyorum ki ne olur ne olmaz şimdi bunlar haftaya gelmez. Sırada çok var, en az 35-40 kişi müşteri var sırada. En az 1,5 ay, 2 ay sonraya gelir bu traktör. Ben de burada fiyat farkından etkilenmeyeyim.
Ben ne yapayım? Paranın tamamını vereyim. 350 bin liranın tamamını vereyim. Ondan sonra en azından fiyat artışından etkilenmem. Nakit olarak hepsini bankadan aktarıyorlar. Aktarıyorsunuz. Var böyle. Banka kredisi olanlar da aynı şekilde. Onlar da belli bir peşinat veriyor. 5 bin, 10 bin, 20 bin, 30 bin neyse belli peşinat veriyor. Üzerine bekliyorlar traktörün gelinceye kadar. Zaten peşin olanlara kaydırılıyor genelde. Banka kredisi değil de peşin ne kadar çoksa, nakit gücü olan ne kadar çoksa onlar daha erken traktörlerine ulaşıyor. Şu anki mevcut durumumuzda maalesef. Devam edelim. Tamam diyorsun. Etkilenmeyelim. Biz 350 bin lirayı verelim. Bastık fiyatı, parayı verdik. Bankadan hesaba geçirdik. Bayinin hesabına geçirdik. Ve sözleşme de yaptık. Hiç fiyattan artışından etkilenmeyeceğim. Sözleşmeye eklettirdik bunu. Fiyat farkının artışından etkilenmeyeceğim. Aynı paradan geldiğinde alacağım. Güzel. Ondan sonra geliyor. Zaman geliyor. 1,5 ay geçiyor mesela. Sizinki daha şey yap. Nakit verdiniz ya, daha erken geliyor tabii. 3 ay 4 ay beklemiyorsunuz. 1,5 ay sonra geliyor. Geliyor. Ondan sonra bayi arıyor sizi. Ahmet amca, Mehmet amca traktörünüz geldi ama yılbaşı geçti. Fiyat farkı var. Fiyat etkilenmesi var. Şu andaki, o andaki fiyat kaç paraysa arkadaşlar bak, o andaki fiyat mesela gittiniz 350 bin anlaştığınız traktörü 1,5 ay sonra o traktör 420 bin lira. 420 bin lira piyasa neyse orada o anda gittiren kaç paradan yazılıyorsa size diyor ki şu anda 400, aslında 450 bin liraya 30 bin lirada düştük. 420 bin lirayı size vereceğiz. Ama ben anlaşma yaptım. Yılbaşı zammı geldi. Fark geldi. Siz satsanız zamanında şey satacaksınız. Traktörü daha pahalı satacaksınız. Tamam da ben etkilenmeyeyim diye senin paranın tamamını verdim. O parayı ben dövizde bir yatırımda kullansaydım, bir bankaya alsaydım, kredi banka faizini alsaydım yine benim param değerlenecekti. Benim param öldüğü ne oldu? Değer kaybettiği ne oldu? Sizin yaza geldim. Ben niye nasıl mağdur olayım? Niye mağdur olayım? Böyle. Tamam, yılbaşı farkı olur arkadaşlar. Mesela şu anda gitseniz 2021 model aynı marka traktörle 2022 model aynı marka traktör fiyatları bir olmaz. Tamam, ben onu katılıyorum. Aslında olur da. Şu an için olmuyor da. Ama normalde farklı olur. Şu anda 2020 modele bile sıfır parası satıyorlar ikinci eller. Onlar ayrı bir menfaatçi gidiyorlar. Neyse. Devam edelim. Şimdi düşünüyor adam. Allah, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Şimdi vazgeçsem, başka markaya geçsem yine beklemeye başlayacağım. Yine baş alacaklar, yine beni arkaya atacaklar. Paramı geri alsam, tamam parayı geri veriyorlar. Onda sorun yok. Ne yapalım? İyi bari verelim madem. Kaç para daha vereceğiz? Ay Ahmet amca 70 milyar daha ver. Tamamdır iş. Ahmet amcan gidiyor 70 milyar daha buluyor, buşuruyor bir yerden parasını alıyor ve eliyle gidip teslim ediyor. Traktör alıyor. Ya bu insafa sığmaz. Bu vicdana sığmaz bu durum. Bu durumlara düşmeyin arkadaşlar. Böyle bir durumunuz var. Hele hele peşin paranız var. Ne yapın? Benim tavsiyem ne yapın?
Nasıl olsa bu eninde sonunda geldiği zamanda bu parayı sizden kuruş kuruşuna alacaklar. O zamanki fiyatı neyse traktörün o parayı sizden kuruş kuruşuna alacaklar. Ne yapın? Sözleşmeye de inanmayın. Sözleşmenin %90'ı bayiyi korur, %10'u müşteriyi korur. Abartmıyorum. %90 bayiyi korur, %10 müşteriyi korur. Niye? O size o geleceğiniz traktörün markası, lastik ebatları, beygir gücü, onları siz alırsınız. Sadece o yönden sizi korur. Öbür gibi yok böyle oradan buradan bin türlü bahane bulurlar, bin türlü işin içine çıkarlar. Hiç o sözleşmeye güvenmeyin. Söz zaten bitmiş bu devirde. Söze de güvenmeyin. Yani burada siz kendinize güveneceksiniz. Tamam, paranız tamamı var mı? Var. Dursun. Bankanızda bir yerinizde yatırımda dursun para. Siz verin oraya 5 bin, 10 bin, 20 bin neyse o an için cüzi bir kapora tarzında para bırakın bayiye. Yapın anlaşmanızı, sözleşmenizi neyse. Ne zaman traktör elime geldi mi Ahmet amcan, Mehmet amcan gelecek sana paranın tamamını bankadan aktaracak diyeceksin arkadaşım. Geleceksin. Para hazır. Bankayla da uğraşmayacağım. Para hazır. Ne zaman traktör geldi önüme kondu ben parayı vereceğim. Geldiğinde size düşük parayla mı verecek? Vermeyecekler. Yine zamlı şekilde size verecekler ama o verdiğiniz paranın değeri ölüp gitmeyecek. Kaybolup gitmeyecek. Düşmeyecek yani o verdiğiniz paranın değeri. O parayı da ayrı değerlendireceksiniz. Artırabildiğiniz kadar dövizde mi olur, faizde mi olur, kur korumalı faiz Türk parasında mı? Ama ona pek tavsiye etmem o çünkü 3 aylık. Benim bildiğim kadarıyla 3 ay bir oraya anlaşma yapıyorsunuz. Normal faize bile atsanız en azından o paranın değeri böyle bir yerde artar. Ama geldiğinizde de en azından daha az mağdur olursunuz. Traktöre o şekilde kavuşursunuz. Yani artık bunlar bıktırdı. O kadar bekleyenler var. Daha fazla para verenlere aktarılıyor traktörler. Gelen sıfır traktör bayi daha fazla para, söylediğim gibi peşin para veren daha fazla para veren aktarıyor. Ha siz böyle anlaştınız ya. Peşin parayı ben yanımda gelir gelmez traktör vereceğim parayı dediniz mi? Hemen sizin traktör yine ayarlanır. Çünkü paranız peşin ya, uğraşmayacaksınız. Hemen en erken yine size gelir traktör. Çünkü sizin paranız peşinde, uğraşmayacaksınız. Yani bir hafta iki hafta orada bayiler Ziraat Bankası'yla ya bankayla beklemeyeceksiniz, uğraşmayacaksınız. Paranız hazır. Yani söylemek istediğim tamamını vermeyin hiçbir şekilde. Çünkü verdiğinizde ben daha karlı olacağım diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Şu anda ben de gitsem, geldiğiniz traktör ben gitsem yine 420 lira diyecek adam. Amcam 1,5-2 aydan beri nakit parasını orada vermiş, bekliyor. O adam da geldiğinde yine 420 lira alacak. Ben de 420 liraya anlaşacağım. Ha ben ne yapacağım bundan sonra? Ben de 1,5 ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra, belki 4 ay sonra gelecek benim traktörüm. Geldikten sonra artık ben 550'yi mi alırım? 500'e mi alırım? Düşmez de. Yani ben ne kadar alırım onu bilmem. Yani onun için söylüyorum size. Eğer nakit almak durumunuz varsa parayı vermeyin. Böyle bir cüzi bir kapora verin. O şeyle anlaşın. Yani millet bezdi yani bu durumlardan, bu rantlardan bezdi. Burada yasal bir önlem almak lazım. Bilmiyorum bu durumları.
Burada fabrikalarda çok iş düşüyor. Burada yazdığınız internetteki tavsiye fiyatı tavsiye ettiğiniz fiyat olmasın. Tavan fiyatınız olsun. Yani oradaki yazdığın fiyattan bayi vermek zorunda kalsın. Ama siz tavsiye edilen fiyat arıyorsun fabrikayı, sen diyorsun 313 bin lira yazmışsınız. Müşteri hizmetten arıyorsun. 313 bin lira yazmışsınız. Beyefendi o bizim tavsiye ettiğimiz fiyat, bayi ne kadar isterse satabilir, serbest piyasa. Ama serbest piyasa oluyor ama burada bir rant döndü artık. Çünkü traktör yok. Parası çok olan traktör daha çabuk ulaşıyor ama daha çok affedersiniz kazıklanıyor. Ya bu duruma bir dur diyelim artık. Parası olmayan zaten mağdur durumda. Bankadan iş yapacak olan zaten ne derse kabul etmek durumunda. Ya bu yakışmayan bir şey. Her bayiyi kastetmiyorum. Çok satış pazar payı yüksek olan traktör markalarında oluyor genelde bu. Onların içinde de dürüst bayiler var. Onları da tırnak işaretinde ayırıyorum. Çok düzgün, efendi çalışan bayiler var. Ama burada müşterinizi darıltıyorsunuz, müşterinizi üzüyorsunuz ve müşteri kaybediyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum sadece. Müşteri kaybediyorsunuz burada. Konuyu sizle konuşmak istedim. Başka düşünceniz varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ben zaten bu yorumların hepsini okuyorum. Evet, abone olmayı da unutmayın bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.